Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Minecraft bir nokta altı nokta dört sürümünü tanıtacağım ve paylaşacağım. O oyunu indirmeye girsek hemen buradan linkimi alıyorum. Kopyala yapıyorum. Böyle göstereyim. Sonra yapıştır diyoruz. Tabii ben klavye yardımıyla yapıyorum şu an. Gördüğünüz üzere burada linkler oluyor. Bunlardan ha-, herhangi birine tıklayabilirsiniz ama benim önerdiğim en üstteki. Arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ee, yanlış mı yaptım? Evet, videoda <laughs> yanlış yaptım. Ee, işte böyle geliyor arkadaşlar. Bunu bu masa üstüne sürükleyeceksiniz ya da bazı arkadaşlar direkt gelebiliyor masa üstüne. Ayarınıza bağlı. Ee, sonra böyle bir dosya gelecek size. Yalnız bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Ee, buradan oyunu açabilirsiniz. Sihirbaz diyebilirsiniz eğer bilmiyorsanız. Evet, ben de do-, sorun oldu temin denediğim için. Sizde öyle bir şey olmayacak. Sihirbaz dediğinizde hemen kuracak. Bunu isterseniz masa üstüne, dilediğiniz dosya, ha-, nereden Minecraft oynamak istiyorsanız oraya atın, fark etmez. Açıyoruz. Böyle bir yazı geliyor karşımıza. Şuradaki soru işareti gidene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Yoksa oyun açılmaz. Evet. Bu soru işareti gittiğinde play'e basıyoruz. Böyle yazı çıkıyor, korkmayın, yani bir hata değil. Dosyaları açtığının belirtisi. Ee, F on bire basarak tam ekran yapabiliyoruz zaten, herkes bilir. İşte gördüğünüz üzere Minecraft bir nokta altı nokta dört Türkçe yapabiliyoruz arkadaşlar, onda sıkıntı yok. İngilizce de yapabilirsiniz. Ayarlar filan. Ee, a-, aslında oyuna ne geldiğini bilmiyorum. Onunla alakalı bir video çekerim yakında. Ee, yani size kurulumunu anlattım şimdilik. Yani bu kadar basit bir kurulumu var. Başka diyecek bir şey yok. Yani burada mesela o link kırık çıktı, yani bozuk, açılmıyor. Buraya tıklayacakmışız arkadaşlar, buraya değil. <clears throat> Buradan, e, tıklayarak mesela ben buradan indirmek istiyorum. Yok, inmiyor.
Buradan iniyor. Neyse, bu linklerde sorun var sanırım. Yok, var. Şu üsttekilerinde sorun var. Bak şu oluyor. Üstüne geldiğinde. Neyse işte buradan seçersiniz. Zaten yüzde doksan ihtimal bu çalışır. Sorun olmuyor. Ha, doya doya oynarsınız. Serverlerle alakalı bir sorun yaşamazsınız ama bir nokta altı nokta dört server bulamayabilirsiniz, o sorun. Ama bir ay içinde gelir diye düşünüyorum. Ki öyle olacak büyük ihtimal. Size de oyunu açıp yüklemek kalıyor. Ya, açıp yüklemek dedim, pardon. İşte oynamak kalıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video yararınıza dokunduysa ve beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha videolar gelecek. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.